Sevgililer günüydü.
Arkadaşımız vardı.
Evet.
Yemekteydik. Dedi ki Selin Hanım kaç yaşında? Yani ben dedi ki ben kaç yaşındayım dedi arkadaşım. Dedim ki sen yani 30. Tam dedi. Sence ben kaç dedim. 33 dedi bana.
Gökhan 33 dedi.
Selin de 26 dedi. Moralim bozuldu. <laughs> Beni yaşlandırdı.
Sonra ne dedi biliyor
2019 yılında nikah masasına oturan Selin Ciğerci ve Gökhan Çıra, geçtiğimiz yıl eylül ayında sürpriz bir şekilde anlaşmalı olarak evliliklerini sonlandırmıştı. Ancak ikili, daha sonra barışmıştı.
Kocası, kocatsın diyelim. Hayırlı uğurlu olsun yeniden.
Konuyu değiştirmesek mi ki?
<laughs> Birlikte gördük artık görüntüleri. Neler söyleyeceksiniz? Fotoğraflar da atıldı, sorunlar aşıldı. Yeniden birliktesiniz.
Valla Gökhan konuşsun, ben konuşayım.
Evet, Gökhan Bey.
Hiçbir sorun kalmadı. Eskisi gibi. Hatta eskisinden daha güçlüyüz. Değil mi?
Daha böyle sevgili gibiyiz yani, hani böyle çok fazla, ben fazla ofise falan gitmiyorum birazcık hani.
Evet.
16 Mayıs'ta ikinci kez evlenen çiftten kötü haber geldi. Selin Ciğerci ve Gökhan Çıra, ikinci kez boşanıyor. İkili, ayrılık haberini Instagram hesaplarından yayınladıkları mesajlarla duyurdu. Ciğerci, gönderisinde evlilik, eş olmak, aile kurmak hepsi en sevdiğim değerler. İki kez denedik, olmadı. Lütfen, iki tarafın da duygusal ruh haline yakışan bir saygıyla, açık aramaya, bizden bağımsız sebep bulmaya çalışmadan saygıyla bilelim ve geçelim. Adli tatil bitecek, resmi işlemler eylülde son bulacak. Hayat devam ediyor, edecek, ifadelerine yer verdi. Çıra da paylaşımına, biz büyük umutlarla ikinci kez denedik ama evlilik işini yine beceremedik. Birbirimizi kırmak, üzmek, bizim en büyük korkumuz, o yüzden gerektiğinde birbirimizi kırmaktansa, birbirimizden vazgeçmeyi hep bildik. Selin Ciğerci ile bugün itibariyle boşanma kararı almış bulunmaktayız. İnşallah ikimiz için de her şeyin hayırlısı olsun. Biz hayatımız boyunca her zaman birbirimizin destekçisi ve arkadaşı olacağız. Bu hassas ve zor kararımıza sizlerin de hassasiyette yaklaşmasını bekliyoruz, notunu düştü.
Kardeşim.
O videoyla da kalabilirdim.
Arif'im.
Haksız mıyım? O videoyu attım zamanında o zamanlar.
Onu durdurmamız imkansız.
Baktım ki bayağı her yerde, Twitter'da, Facebook'ta, orada burada.
Diğer yandan, Ocak ayında Selin Ciğerci ile ilişkilerine bir şans daha verdiklerini duyuran Gökhan Çıra, nerede kalmıştık? Hayatımda annemden sonra tek bir kadını sevdim, uğruna her şeyi yapabilecek kadar, her şeyi göze alabilecek kadar, o kadın sensin. Seninle bizi Allah'tan başka kimse ayıramazdı, yıkamazdı, yıkamadı da. Çok üzgünüm ki, ben sebep oldum bu yaşananlara. Beni kırmayıp, bana güvendiğin, bize bir şans daha verdiğin için de ayrıca teşekkür ediyorum canımın içi. Şimdi herkes duysun ki, biz çok daha güçlüyüz, daha çok yakınız, çünkü biz her şeyi anladık. Birbirimizi eskisinden daha çok seviyoruz. Seni çok seviyorum tek sevdiğim, demişti.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.